Kanal D'de arka sokaklarla erken yılbaşı coşkusu. Gece gündüz demeden bu millet için çalışmaya devam edeceğiz. Boş değildir bu işler, dikkatli olun. Kendin istihbarat geldi. 5.46'dan merkeze. Bu adamlar her türlü pisliği yapabilirler. Doğru Yaşadığımız onca şeyden sonra birazcık yüzümüz gülmesin mi ya? Yeni yıl, yeni başlangıçlar demek değil mi? <laughs> Arka Sokaklar yeni bölümüyle perşembe akşamı Kanal D'de.